Hı
Bu şekilde oluk. Ondan sonra orada biz çok hadise oldu. Tabi bunun içinde gençlerin bazıları Dereköy'ün malını tahrip etti.
hı. Hı.
Oradan onu getirdiler. Bardat Tersaka muhitlerinde onu tahrip etti bizim çocuklar tabi haliyle.
Hı.
Bu bilinerek yapılmadı da.
On, hı. Ya onlar bizimkilerden bizim malımızı gasp ediyor. Biz de ha, en sonunda gittik onlarınkini aldık geldik.
Biz de en sonra dayanamadık, yaptık yani. Onlar onu aldık. Hatta biz hala şey yapıldı yani. İlerisine kadar gidildi, işte Tekeli bizi bastı gibi hadiseler oldu. Valiliğe kadar gidildi.
Hı.
Oradan bizi sulh etmek için harekete geçildi. Ondan sonra o arada biz Dereköy'le Tekeli arasında bir hüdütname aldık.
Hı. Hı. Kaç tarihi?
Bu iyice bilemez yani gene o tarihlere rastlıyor herhalde.
Hı.
Bu onu Çubukkoyan'dan bir ileri görüşlü arkadaş bu yardımı yaptı Tekeli'ye yani.
Hı.
İleri kademelerde bürokrat olarak çalışırdı.
Hı hı.
Mehmet Çubuk diyorlardı o adamın ismine.
Hı hı.
Çubuk Koyaklıydı. Tekeliydi yani aynı zamanda.
Evet.
Bu adam bizim Dereköy'le Tekeli'nin arasında bir hüdütname çıkarttı kanuna.
Kanunla çıkarttı.
Kanuna çıkarıldı yani bu.
Hı.
Hala daha elimizdedir bu hüdütname. Hala biz köy kurduk, gene burada dayanarak kurduk. Bak adım yani.
Hı.